Veren yiğitler burada yatıyor. Bu nedenle biz bu ülkeyi bize, Cumhuriyeti kurup bu ülkeyi bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına ne kadar şükran duysak, minnet duysak azdır. Bu nedenle onlara layık olmak için önce yaşadığımız yeri, Ankara'yı dünya başkentleriyle yarışır hale getirmemiz lazım. Değerli başkanımla beraber el ele vererek inşallah herkesin kafasına şu düsturu mutlaka sokacağız. Buradan bütün dünyaya haykırıyorum. Sakarya Meydan Savaşı Ankara'da olmuştur. Sakarya Meydan Muharebesi Ankara'da olmuştur. Bir başka yerde değildir. Dolayısıyla bu kadar köklerimizden koparsak elbette bize kanlarıyla bu vatanı vatan edip emanet eden insanlara karşı borcumuzu ödeyemeyiz. Biz işte burada, ben aynı zamanda Tarihi Kentler Birliği Başkanı olarak ilk defa başlattığımız milli mücadele rotasında Haymana, Polatlı bu bölgeler çok önemli yer tutuyor. İnşallah Haymana'yı sadece dünya çapındaki kaplıcasıyla değil, milli mücadele rotasıyla birlikte inşallah buraya kendilerine bu yurdu vatan edip veren büyüklerimizin mirasını buralarda görmek için aynı zamanda milli mücadele rotası içinde Haymana'ya gelecekler. Başkanımızın bu konudaki çabaları çok çok fazla ve burada yaptığı çok güzel eserler var. Evet, kent meydanından başlamak üzere daha önce açtığımız aile yaşam merkezi, düğün salonları ve kaplıcasıyla Sayın Başkan Haymana'yı mamur hale getirmek için elinden geleni yapıyor. Şöyle demiştik seçimden önce, sevgili Haymanalılar, bizler Ankaralı bir hemşeriniz olarak Ankara'nın tümüne hizmet etmek istiyoruz. Ancak siyasi nedenle ilçe belediye başkanlarımızın birçoğu gelip bize hayırlı olsun dahi demedi. Elimizden tutmadı. Hemen hemen kendi ilçeleri için hiçbir hizmet istemediler. Bu nedenle elimizden tutacak, bizimle hareket edecek belediye başkanımızı seçin demiştik. Sizler de Levent Başkanımızı seçtiniz ve bizleri şereflendirdiniz. Sözlerimize güvendiniz. İşte bize de bundan sonra Levent Başkanımla diğer ilçe belediye başkanlarımıza el ele vererek Haymana'mız için, Ankara'mız için sonuna kadar ne yapabilirsek son günümüze kadar hizmet etmenin mutlaka bilincindeyiz. Sevgili hemşehrilerim, Bir iki şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bizler farklı bir belediyecilik anlayışını Ankara'da gösterdik. Sizler de bunu onayladınız. Üç olan belediye sayımızı on altıya ve oylarımızı da yüzde altmışa çıkarıp Türkiye'de rekor kırmamıza sebep oldunuz. Peki neler yapmıştık? Bir türlü anlayamadıkları şey var. Başkan ne yaptı, ne yaptı deyip gözleri sadece ve sadece beton aradı. Biz betona değil, biz Ankara halkına hizmet ettik. Onlarla beraber olduk. Darda kalanların yanında olduk. Onların üretmesi için önlerini açtık. Örneğin Haymana'da bugün iki bin beş yüzün üzerinde destek alan ailemiz var. Her türlü desteği yapıyoruz. Ama tam bir tarım kenti olan Ankara'da özellikle tarımsal desteklerde en fazla desteği gelirken özellikle baktım Haymana çiftçisine yapıyoruz. Çünkü onlar çalışıyor, üretiyorlar ve çalışıp üretenlerin de her zaman yanlarında olacağız. Aynı zamanda buralardaki eksikliklerin de farkındayız. Birçok mahallemizde bugün kanalizasyon çalışmaları var. Daha önceden bunlara hiç el atılmamış. Haymana bir kenarda kalmış. Bunların gerek içme suyu, gerek oralarda köylerde yapılacak evler dahil sonuna kadar hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben şunu düşünüyorum. Burası başkent. Başkentse başkentin her köyü, her mahallesi, her ilçesi daha mamur olmalı, daha kalkınmış bir halde olmalı. Bu nedenle sonuna kadar destek olacağız. Bunu derken tabii ki bazı zorluklarımız oluyor. Yerine göre buradaki bazı belediye başkanlarımız yeni seçildi. Eskiden kalan borçları da sanki onların borcu gibi siz dediler bu seçtiğimiz belediye başkanlarını bir silkeleyin. Bizlere engel olmak için bunları yaptılar. Ama bilmiyorlar ki bu belediye başkanı arkadaşlarımız hiçbir şekilde bu engellemelerden yılmadan Ankara halkı için hizmet etmeye devam ediyorlar ve hizmetlerini yap- yapacaklar elbette. Bu güveni boşa sarsmayacaklar. Ancak şimdi de biliyorsunuz, başta İstanbul Belediye Başkanımız olmak üzere birçok belediye başkanımıza operasyonlar yapıldı. Bizler her zaman şunu söyledik. Hiçbirimiz dokunulmazlığımız yok. Yargılanmaktan korkmuyoruz. Yargılanmaktan çekinmiyoruz. Ama adalet istiyoruz. Adil bir şekilde yargılanmak istiyoruz. Kanunlar önünde hepimiz eşit olmak istiyoruz. Ama görüyorsunuz bugün özellikle tutuklu yargılama istisna olması gerekirken artık tutuklu yargılama maalesef usul olmaya başladı.
Sabıkası olmayan insanlar mahkum oluncaya kadar bir defa suçsuzdur. Bu dünya çapında bir hukuk kuralıdır. Ama şimdiden birçoğu suçlu ilan ediliyor. Bir kısmı hasta. Hasta olan insanı neden serbest bırakmıyorsunuz? Bakın şöyle bir iki tane örnek vereceğim. Bu yeni doğan çetesi diye hepimiz duyduk. Yeni doğan çocukların ölümüne sebep olan bir grup vardı. Bunlardan bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti'nin savcısını tehdit ediyordu makamında. Görüntülerinde görmüştük. Ne oldu biliyor musunuz? Yakın zamanda tahliye edildi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir talimatıyla tarım kredi kooperatiflerinde ucuz vereceksiniz dediler. Geçen gün gazetede okudum. Tarım kredideki kamu zararı iki nokta iki milyar lira. E bunların hiçbirisinin hesabı maalesef sorulmuyor. iki nokta iki milyar lira kamu zararı az bir para mıdır? Bu nedenle biz diyoruz ki biz kanunlar önünde eşitlik istiyoruz. Evrensel hukuk kurallarının da herkese uygulanmasını istiyoruz. Zeydan Başkan tutuklu. Sebebi sekiz on yıl önce bir olay olduğunu iddia eden, her nedense sekiz on yıl durmuş durmuş bugün iddia etmiş. Onun sözüne karşı Zeydan Başkan'ın sözü. Ama her ne hikmetse pırıl pırıl hayatında karakola gitmemiş birisinin sözüne, bir çete lideri olduğu iddia edilen birisinin sözü üstün tutuluyor. Bunların hukukta yeri yoktur. İnşallah bizler sizlerin de desteğiyle ilk en erken zamanda yapılacak inşallah bir erken seçimde artık hukuksuzlukların ortadan kalkacağı, gerçekten demokratik bir sistem, sokakta herkesin, polisin, adliyenin adaletinden emin olduğu bir sistemi mutlaka kuracağız. Bunun için de sizlerden destek istiyoruz. Hem belediye başkanlarımıza hem partiye destek istiyoruz. Pazar günde Ankara'da büyük bir mitingimiz var. Hepinizi oraya bekliyoruz. Sevgili Haymanalılar, daha fazla uzatmak istemiyorum. İnşallah hep beraber en güzel günlerde buluşmak üzere. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın. Yeni yapılan binalar ve hizmetlerle Haymanalara hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Tekrar sevgi ve saygılar.
Evet, değerli başkanımız, gönüllerin başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a bu anlamlı güzel konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Kıymetli Hazirun ve alanımızı teşrif eden kıymetli misafirlerimiz, davetlilerimiz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gamze Taşçıer'i sizlere hitap etmeleri için buraya davet ediyorum. Alkışlarla buyurun Sayın Başkan Yardımcım.
Sayın Meclis Başkan Vekilim, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanım ve kıymetli eşleri, İl Başkanım, belediye başkanlarım ve değerli eşleri.